Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Bir cemaat efendim sohbet ederlerken, dinlerlerken kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem devamlı sahabe-i kiramın halkalarına iştirak ederdi. Geçen hafta anlattık. Mescid-i Nebevi'de sohbet halkaları olurdu. Efendim, üç kişi talim, tecvid okurlar. İki kişi kıraat okurlar. İki kişi ayetin manasını müzakere ederler. Fıkıh meselelerini. İki kişi tefsir meselelerini. Bazısı akaid meselelerini. Böyle grup grup olurlar. Efendim, ilmi fazla olanlara başvururlar. Onlara fetva sorarlar. Kainatın efendisi de sallallahu aleyhi ve sellem bu meclisleri uzaktan gördüğü zaman çok memnun olurdu ve kendisi de karışırdı. O meclislere katılırdı. Ve ilim meclisinde bulundukları için kendisine hürmeten ayağa kalkmalarına izin vermezdi. Yani ayağa kalkmalarını istemezdi. Çünkü o ilim meclisinde Allah'ın ayetleri, hadisleri okunduğu için onların azameti daha büyük. Bu yüzden kalkılmasını istemezdi. Kendisi cemaattan biriymiş gibi girer halkaya katılırdı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bak bir seferinde ne diyoruz? Sahabe-i kiramdan bir cemaat zikir meclisi kurmuşlardı. Kainat Efendisi geldi sallallahu aleyhi ve sellem ve buyurdu ki şimdi ben gelirken baktım sizin üzerinize Allah tarafından böyle bir kubbe gibi sekinet, feyiz ve rahmet, Allah'ın verdiği, yağdırdığı bir huzuru kalp. Bu kubbe gibi üzerinize yağıyordu. O kubbe üzerinize tam gelmiş kapanacak halde sizi rahmete gark edecek. Sizin kalbinizi yatıştıracak, ızdıraplarınızı teskin edecek, bütün bunalımlarınızı giderecek bir haldir o sekinet. Allah Teala indirir onu böyle. Vellezî enzele sekinete fî kulûbil müminin liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim. Olan imanınızın imanınıza takviye olsun, nuru artsın diye. Kalplerine müminlerin sekinet indirir Allah Celle Celaluhu. O sekinet indiği zaman o bir yatışmadır. O yatışma geldiği zaman dünya yansa senin samanın yanmaz. Namazın bozulmaz, huzurun bozulmaz. Orada ortalık yıkılsa sen sağına dönüp de bakmazsın. Nasıl diyoruz ki ulemadan, evliyadan öyle zatların namazını anlatıyor. İmam Gazali İhya'da huşu edenlerin bahsinde. Ne diyor? Zelzele olmuş caminin yarıdan arkası yıkılmış da mübarek hiç duymamış. Namaz bittikten sonra buraya ne olmuş diyor. Çıkarken enkazı görüyor yani. Halbuki bulunduğu caminin yarısı yıkılmış. Böyle bir namaz. İşte o sekinet geldiği zaman da insan hiç gözü bir şey görmez. Allah'ın feyzine daldırır. Mahv-ı müstağrak olup kalır. Ama şimdi o sekinet gelmediği zaman böyle sinek kovalar. Fıt bir sinek uçtu oradan, onun peşine bakar. Adam burada ayet hadis okuyor, o orada bir pireyi kovalar. Yani sekinet yok ya. Orasını kaşır, burasını açar.
Namazda olsun, ilim meclisinde olsun hiç yatışık olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, "Mâ hâzâ lev haşi'a kalbu lehaşi'at cevârihu." Bu adamın kalbinde huşu olsa, huzur olsa, Allah'a karşı saygı olsa bunun uzuvları da ne olur? Sakin olur. Uzuvlarından belli olur. Böyle devamlı hareket halinde kıpırdaşmaz. Çünkü o sekinet inmemiş. O sekinetin herkes tadan biliyor onu. Kendisine gelen hal icabı. Şimdi o sekinet üzerinize yağıyordu Allah'ın rahmeti kubbe gibi gelirken diyor, içinizden biri bir mala yani ilim meclisine uymayan, zikir meclisine yakışmayan bir kelam konuştu veya bir harekette bulundu. O kubbe gibi sekinet üzerinizden kalktığını gördüm diyor. Mesela burada beyan etti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu çok önemli bir şey. Yani ciddiyet, vakar, ilme tazim, ilim meclisine değer vermek, Allah'a değer vermektir. Çünkü bunlar Allah Teala'nın tazim ettiği meclislerdir. Hüm cülesâi, onlar benim meclis arkadaşımdır. Men câlese âlimen fekennema câlese nebiyyen. Bir alimin sohbetinde oturan sanki bir peygamberin sohbetindedir. Muhammed Mustafa buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Men câlese âlimen fekennema câlese nebiyyen. Bir peygamberin meclisi. Çünkü neden? Burada kaç tane hadis-i şerif okunuyor? Hadis-i şerif okunan meclis Resulullah'ın meclisi olmaz mı? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ruhaniyeti hazır oluyor, melekler hazır oluyor. Kaç defa anlatıyoruz, melekler çeviriyor semaya kadar kanatlarıyla. Bunlar şaka değil. Bunlar iman meselesidir. Bunlara görür gibi inanma meselesidir. Yakinen inanmak, ikan meselesidir imandan öte. Çünkü sen burada, efendim burası bir şov meclisi değildir. Dalga geçilen meclis değildir. Burada ayet hadis okunuyor. Herkes saygılı olacak, edepli olacak. Namazda gibi olacak ya. Kafasında kalacak, amel etmeye niyeti olacak. Efendim. Onun için Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem ilim meclislerini diğer zikir meclislerine tercih etmiştir. Bak geçen gün ne anlattım size? İki halka gördü. Bir halkada Kur'an okunuyor, zikir yapılıyordu. Öbür halkada da sohbet, ilim müzakeresi yapılıyordu. İkisine de baktı. Hangisine oturdu? Bak şu anda hatim okunan meclis olsa, zikir yapılan meclis olsa, kıraat yapılan meclis olsa, hangi meclis olursa olsun, hangisi tercih edilir? İlim meclisi. Çünkü kainatın efendisi ne buyurdu? Bunlar da hayırdadır. Hepiniz hayır üzeresiniz ama velakinni bu'istü muallimen, ben öğretici olarak gönderildim. Onun için ilim meclisini tercih ederim. Ve kendisi ilim meclisindeki, yani kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem olsa ilim müzakere edilen meclise oturur.
Bize de ne düşer? Onun sünnetine uymak düşer. Onun yolunu izlemek düşer. Başka meclisleri tercih etmek değil. Velev ki hatim meclisi olsun, zikir meclisi olsun. İlim eftal. Çünkü ilimsiz ne Kur'an ne zikir fayda vermez. İtikadında bir bozukluk olur, iflah etmezsin. Bütün amellerin hapt olur. Silinir, mahvolur bir sözden. Ama o ilim seni uyarır, o sözden, o inançtan, o fikirden caydırır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yine böyle bir meclis gördüğünde, halka gördüğünde, bunlar halka şeklindedir böyle. Tabi tam halkaya riayet edemiyoruz ama efendim bir çevreleme, halka dediğimiz bir çevreleme şeklinde. Bak böyle efendim arkaya doğru açılan bir halka şeklindedir. Bu halka, bu ilim meclisi, hadis-i şerifte mecalisül ilim ve hilekuz zikir, ilim meclisleri ve zikir halkaları diyor. Halka dediğimiz yuvarlak şeylere halka deniyor ya. İşte bu da böyle devirme olduğundan konuşanın etrafını, hocanın etrafını çevirdiğinden cemaat, o çevirme dolayısıyla halka deniyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir halka çevirmişti. Efendim bir kişi geldi, o halkaya sokuldu. Yani biraz yer açtırdı kendisine. Hafif sağa sola insanlar kayarak sıkışık da olsa ona yer verdiler. İkincisi geldi. Tabii o biraz haya ve edep takınarak yani tam bir halkaya sokulma, rahatsızlık vermeme amacıyla yapmadı da hemen halkanın arkasına oturdu. Bir üçüncüsü de geldi. Şöyle bir baktı. Ne var ne yok derken çıktı, ayrıldı gitti. Katılmadı. Ne burada? La uhbirukum anin neferi selase. Size şu üç kişinin durumunu haber vereyim mi? Buyur ya Resulallah dediler. Emma ahaduhuma feeva ilallah feavahullah. Bu birincisi var ya dedi, ilim meclisinde zikir meclisinde halkaya böyle zorla sokuldu, biraz da rahatsızlık vererek hani sağına soluna. Ama ilme merakından efendim bu işi yaptı, rahatsızlığı verdiyse de halkaya sokuldu. Bu aynen Allahu Teala Hazretlerinin bağrı olsa, Allah Teala Hazretlerinin böğrü olsa, nasıl ki birimiz sevdiğini bağrına bastığı gibi, bu ilim meclisleri aynen Allah Teala'nın bağrı gibidir. Teşbihte hata yok, Allah'ta şekil yok. O diyor Allah'a sokuldu, Allah da onu bağrına bastı diyor. Şuraya girmek budur ya. Sokulmak budur ya.
İkincisinin durumu ve mezâni festahya festahyallahu min. O ikincisi diyor, o da sokuldu, dinlemeye katıldı, ilme katıldı fakat tam bir halkanın içine girmemesinin sebebi utandı. Allah da ondan utandı diyor. Yani hayalıya karşı Allah'ın muamelesi hayadır. Allah Teala'nın şimesi, güzel ahlakından biri de nedir? Hayadır. Ama Allah Teala bizim gibi utanır mı? Haşa! Bizim utanmamızdaki durumları biliyorsunuz. Kalp çarpar, yüz kızarır falan. Allah Teala da haşa böyle bir şekiller olmaz. Ama ne yapar? Utanma muamelesi yapar. Ve emme thalith, üçüncü geldi, bakındı, bakındı, teftiş memuru gibi. Ne var ne yok, çıktı gitti. Fe'a'rada fe'a'radallahu anh. O zikir ilim meclisinden döndü, yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi. Buraya girmenin bir alemi var, dönmenin başka bir alemi var. فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ. Müşrikler hakkındadır. Ne oldu ki onlar vaaz-ı nasihattan yüz çevirip gidiyorlar? Sanki onlar aslandan kaçan yaban eşekleridir diyor. Kur'an! Onun için vaazda birisi efendim ilan yazıyorlar buraya. Herkes bir ilan yazıyor. Tabii o şöyle Allah yani durumuna göre cevap veriyoruz. Verilecek şey var, vermeyecek şey var. Biri de mesela ilan yazıyor. Ne diyor? Efendim eşeğimi kaybettim, ilan eder misiniz? Hoca efendi de ne yapacak? Dedi ki işte falancanın eşeği kaybolmuş. Bulan varsa haber verse falan diyecek. Hocadan mübarek adam ilanı okumadı. O da gelmiş eşek ilan ettirme. Allah rızası için gelmemiş işte de. Değişik değişik insanlar var. Mesela gelenler arasında tabii adam niye geldin? O diyor hoca iyi güldürüyor, gülmeye geldim. Öbürü birini görmeye geldim, öbürü vesaire. Birini çarpmaya geldim. Neyse herkesin bir derdi var. Tabii ekseriyet Allah için geldiğinden meclis Allah adına kurulmuş bir meclis oluyor. Hümül kavm la aşkâbim celisum. Onlar benim dostlarımdır. Oturanları da mahrum olmaz. Bedbaht çıkmaz diyor. İmanı olan yani ne niyetle gelse de Allah toptan pazar hepsini. Onu da onlara ilhak eder inşallah. Başka niyetle gelir, Allah niyetini düzeltir inşallah. Öyle de oluyor. Adam ajanlığa geliyor. Ajanlığa diye geliyor, kapılıyor. Ondan sonra kaç kişi bu şekilde ya biz görevli geldik, ne diyorsun, ne demiyorsun ama biz şimdi diyor emekli olduk, devam ediyoruz diyor yani. Neticede Allah'a dönüyor. Bu ilim yoludur. Ulemanın bazıları, fukahanın bazıları buyurduğu üzere biz ilme dünya için çalıştık ama ilim bizi ahirete çevirdi diyor. Yani başka niyetle de gelse dinledikleri ona ne yapıyor? Tesir ederek onu hak yola çeviriyor. Bu ilmin böyle bir etkisi var, tesiri var. O da efendim İkide bir bekliyor ki eşeği ne zaman ilan edecek? Hoca efendi de ilan etmeyince birisi kalkıp tam o arada vaazın ortasında çıkarken o eşeğini kaybedenler diyor, kalk tut diyor eşeğini. Hoca benimle dalga mı geçiyorsun diyor ya. Ben sana eşek soruyorum, sen bana adam gösteriyorsun. E diyor ben sana ayet okuyorum diyor. O vaazdan kaçanlar diyor, aslandan kaçan yaban eşekleri gibidir. Allah Teala buyuruyor diyor sen, senin eşeğinden daha iyi diyor bu Allah'ın buyurduğu eşek diyor. Efendim tefsirde yazıyor bu yani, tefsirde. Ha ama ne var? Burnum kanadı, abdestim bozuldu. Efendim kazaya hacetim geldi, kapıda biri bekliyor, çoluk çocuk dışarıda bekliyor. Bunlar zarurettir. Biz bu zaruretleri konuşmuyoruz. Ama bir insan ne var ne yok, teftiş müfettiş gibi gelecek, ondan sonra beni sarmadı diyecek, çıkacak falan. Bunlar Allah o yüz çevirdi, Allah da ondan yüz çevirdi diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü bu meclisler meleklerin arayıp bulamadığı meclisler. Melekler en çok bu meclisleri merak eder. Ve dünyayı talan ederler böyle bir meclis bulmak için melekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Geliyor, bir cemaat oturmuş, onlara soruyor. Ma eclesekum? Sizi buraya oturtan sebep nedir? Her meselede niyettir. Müminin ameli niyetine göredir. Onun için insan otururken de niye oturdum bir niyet edecek. Tabi bu niyet kalbinizde vardır. Yoksa tabi insan niyet ettim Allah rızası için sohbet dinlemeye diye başlamıyoruz tabi. Namazda bile dille niyet bidattır. Niyetin yeri kalptir. Şimdi sizi buraya oturtan neden nedir? Diyorlar ya Resulallah, bizi buraya oturtan zikrullah, tilavetül Kur'an, Kur'an okumak, ilim müzakere etmek, Allah'tan bahsetmek. Sonra buyuruyor. Yemin eder misiniz ki diyor, hiç başka bir nedenle değil. Mesela birini bekliyordum, adam dedi ki otur burada ben şimdi geleceğim. O arada sen de yarım saat oturdun orada gibi de olabilir. Yemin eder misiniz? Sizi buraya oturtan sebep sadece ve sadece Allah rızasını, ilmini tahsildir. Yemin ediyorlar. Rıdvanullah aleyhi mecmain o zatlar. Kainat Efendisi buyuruyor. Ema inni mestehleftukum tühmeten lekum velakinnallah yubahi bikumul melaike. Hem de akşam yatsı arası olacak. Ben bunu öyle hatırlıyorum hadiste. Zannediyorum İbn-i Mace'de mi gördüm? Akşam yatsı arası oturmuşlar. Kainat Efendisi evvabinleri falan kılmış, evine gitmiş. Evden aceleyle çıktı yani. O anda tabii vahiy geliyor, melekler geliyor. Çıktı telaş böyle, hatta nefesi de dar.
Tık nefes olmuş. Gelmiş onlara, siz diyor niye oturuyorsunuz burada? Allah Allah, Resulullah'a ne oldu? Sallallahu aleyhi ve sellem böyle hızlıca geldi bize, niye soruyor acaba? Biz ilim için oturduk burada. Bir daha soruyor, yemin eder misiniz falan? Onlar da telaşa düştüler acaba, niye bize böyle hiçbir zaman böyle bir şey yapmadı? Buyuruyor ki ben size inanmadığımdan, güvenmediğimden size ant vermedim. Sizi yemine salmadım. Lakin diyor, şimdi Rabbimi gördüm, sizi meleklere gösteriyor. Bakın benim kullarıma var mı böyle sizde diyor. Sizinle meleklere gurur duyuyor. Sizi gösterip meleklere Allah sizinle iftihar ediyor. Ben de sizin ne amelde olduğunuzu anlamak istedim. Onun için diyor doğru koştum geldim. Ha, niyetiniz Allah'ın zikriymiş. Dolayısıyla bizim niyetimiz Allah'ın zikridir. Esas zikir Mevla'dan bahsetmek, ilimledir. Ve bu meclisler kesinlikle ilim meclisleri ve zikir halkalarıdır. Dünyada cennet neresidir denirse Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Muhbir-i Sadık aleyhisselam her haberi doğru, hiç yalanı yanlışı olmayanın beyanıyla cennet bahçesi diye gösterilecek yerdir. Nasıl ki Ravza-i Mutahhara'da mabeyne beyti ve menberi ravdatun min riyadil cennet, evimle minberimin arası cennet bahçesidir dediği yeşil direklere millet girmek için nasıl mücadele veriyor o Ravza denen yere? Aynen hadis-i şerif Tirmizi hadisinde ilim meclisi bulduğunuz yerde Ravzatün min riyazıl cennet, cennet bahçelerinden dünyadaki bir bahçedir. Bura böyle alınıp çarşaf gibi cennete böyle saçılacak. Bu budur. Ama kafanı boynunu çıkartmazsan, yuları başından çıkartmazsan, ipsiz sapsız kalmazsan, bağlı olursan, itaat edersen, tabi olursan, devam edersen, sebat edersen, bu nasıl ki sallallahu aleyhi ve sellem el-hucun vel bekî' yuhadu bi etrafihima ve yunserani fil cennet. Mekke'deki Cennetül Mualla ve Medine'deki Cennetül Bekî' denen, Mekke'dekinin adı Hucun. Mekke mezarlığı ile Medine mezarlığı diyor. Çarşaf gibi iki ucundan tutulacak, ne varsa böyle öyle de cennete saçılacak diyor. Onun için millet orada ölmeye heves ediyorum. Ben istata'an yemute fil medinet felyemut. Medine'de ölmeye gücü olan orada ölsün. İntihar etsin demiyor da gücü olan orada ölsün. Yani bana mücavir olsun, komşu gelsin. Medine'nin biraz da sıkıntısı olur, sıtması olur. Yani bazı hastalıkları olur, alışkan olmadığın hava olur, iklim olur. Orada sabretmek lazımdır. O zaman فَاِنَّ مَنْ مَاتَ بِهَا كُنْتُ لَهُ شَهِيدًا اَوْ شَفِيعًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Orada ölene kıyamet günü şahit olacağım, hayırla şahitlik yapacağım, hakkında şefaatçi olacağım diyor. Bak, Zekeriya Efendi Hazretleri, Muhammed İbni Zekeriya el-Buhari, yakında vefat eden o büyük zat Medine'nin kutuplarında. 60 sene, 70 senedir Mekke'ye gitmiyor. Mekke'de ölmeyeyim diye. Medine'den çıkmadı be. Ya, ve orada da Resulullah'ın yanında ben hayırlı komşu olayım derdi hep. Orada komşuluk nasip oldu. Böyle alınacak diyor, çarşaf gibi cennete saçılacak diyor. E tabi hoca efendi, öyle de adam var, bozuk. O da bizle beraber Mekke'de öldü falan. Onun durumu ne olacak diye soran olabilir. Tabi orada da ehli olma. İnnellâhi melâiketen yesûkûl ehle ilel ehli. Allah'ın melekleri var, adamını adamına sevk eder. Ruhların da nakliyatı vardır. Kargo var ya, kargo. Ruhlar içinde kargo var, kargo. Tamam mı? Telefon edersin, eve teslim alır, götürür. Şehitlikten alır, Zincirlikuyu'ya götürür. Zincirlikuyu'dan alır, şehitliğe getirir. Ha. Zindan arkasına götürür. Mezarlara. Böyle melekleri var. Develerle, yani bu tabi cisimler itibariyle konuşuluyor. Ruhlar naklediliyor. Ta Darül Harp'te ölüp de Medine'de çıkan var. Medine'de Mekke'de ölüp de küfür diyarında çıkacak var. Nasıl ki ben size bir salavat öğretiyorum dua kitabından, ne diyorum size? Bunu günde 33 kere okuyan dünyanın neresinde ölse kabri Resulullah'ın kabrine komşu olur ve oradan çıkar diyorum. Değil mi? Dualarım kitabında bir salavat öğretiyordum size. 33 defa. İşte bunun gibi şimdi burasına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "İzâ merartum bi riyâdil cenneti ferta'u" Cennet bahçesine oturunca istifade edin. Ha, ya Resulallah ma riyâdul cennet, biz dünyadayız, cenneti nerede bulacağız diyenlere ne buyurdu? Bu adresleri gösterdi. Mecalisül ilm ve hilekuz zikir. Nerede ilim meclisi var? Orası ravzadır. Ravza. Nasıl ki Medine'ye ne diyorlar? Ravza-i Mutahhara. Aynen hadiste bura hakkında da şu andaki konumu itibariyle ne tabir ediyor? Ravza. İşte cennet bahçesindesin. Burada ölsen cennetin ortasında ölmüş olursun. Tabii. İmanla öldükten sonra efendim ve Allah Teala bu meclislerden ayırmasın diye dua edelim, niyaz edelim. Allah böyle bir salih amelin akıbinde ölmek nasip etsin diye. Hani bu sefer olmasa bile, bu sefer olmasın inşallah ama mutlaka öleceğimiz bir zamanda da böyle faziletli bir amelle ölmeyi nasip etsin de boşuna gitmeyelim. Neticede bu vaaz size birkaç ay gider inşallah. Ha, biraz sakinleşirsiniz, kıpırtaşmazsınız. Ondan sonra yazı atlatırız. Kışa zaten Allah kerim. Tamam.
Şimdi bu ön söz olsun, mukaddime ve Allah Teala devamlı bunları hatırlatsın, niyetimizi tazeletsin, ihlasımızı artırsın. Bu meclislere gelirken bize salih amel niyeti nasip etsin. Meclislerin Rabbim edebini takınmayı nasip etsin. Ayet hadislere saygılı olmayı nasip etsin. Men yuazzim şairallah fe innehum tekvel kulub. Allah'ın dininin nişanlarına tazim ve saygı gösterenlerin kalplerindeki Allah korkusu, Allah saygısından kaynaklanır ayetinin sırrına mazhar etsin. Men yuazzim hurumatillah fe huve hayrun lehu inde rabbi. Rabbinin değer verdiği, hürmetli kıldığı şeylere saygı gösterenlere bu hürmetleri Rabbi katında, Rabbi nezdinde hayırlı olacak ayetinin sırrına mazhar etsin inşallah. Onun için sıcaktır, soğuktur, yandık, donduk demeyeceğiz. Saygımızı, edebimizi muhafaza edeceğiz. Meclisin değerini bileceğiz.